Hiç tam bir şeyler atıştırırken aniden insanın ağzını açık bırakan bir güzellikle karşılaştın mı? Şu harika renklere bak, muhteşem. Saçını böyle yaptırmak için nereye gittin Lana, bilmem gerek. Elinde biraz mavi göz farı varken kuaföre kim gider ki? Sadece farı al ve şu şekilde doğrudan saçına sür. Vay canına, bu kadar kolay olduğuna inanamıyorum. Tarzına bayıldım canım. Ne diyebilirim, harikayım işte. Senin de Lana'nınkiler gibi uzun nefis saçların mı olsun isterdin? Sofya, saçımın üstüne oturuyorsun. Ay! Uzun bir saç müthiş görünebilir ama en basit durumlarda bile sorun yaratabilir. Sırt çantanı takarken mesela. Yeter, artık dayanamıyorum. Sanırım artık saçlarımdan kesin olarak kurtulmanın zamanı geldi. Lana, yo! Müthiş saçlarını neredeyse keseceğine inanamıyorum. Nedenini biliyorum ama o muhteşem saçlarını kesmene izin veremem. Hey, tulumuna taktığın şey ne? Bu bir kurdele mi? Bir saniyeliğine alabilir miyim? Son günlerde uzun saçların zorluk çıkarıyorsa işleri değiştirecek şu tiyoyu dene. Önce kurdeleyi boynundan geçir ve arkada saçlarına bağla. Ve saç boyunun dörtte üçü kadar aşağı kaydır. Sıktıktan sonra saçların uç kısmı yukarıdaki kısmın altında kalacak şekilde yukarıya kaldır. Sonra başının üstünden bağla ve fiyonk yap. Böylece herhangi bir sorunla karşılaşmadan yeni bir kısa saç modelin olur. Lana gerçekten harika görünüyor, değil mi? Lana, yeni saçının bu kadar güzel göründüğüne inanamıyorum. Tüm görünümünü bir eşarpla değiştiriverecekken kim güzellik salonuna gider ki? Cumartesi sabahı geldi ve gidip yepyeni yirmi dolarımı harcamanın tam zamanı. Yalnız onu arka cebine sokmadan önce oradan bir kere paranı çaldırdığını hatırlıyor musun? İyi de çanta taşımak istemiyorsan parayı nereye koyacaksın? Hey, tam ne yapmam gerektiğini biliyorum ve çözüm bunca zamandır saçımda duruyormuş. Bekleyin millet, hemen dönüyorum. Saç lastiğini mükemmel bir para saklama yerine dönüştürmek için şunun gibi küçük bir makas al ve dikişi aç. Bundan sonra kumaşı küçük bir delik oluşturacak şekilde aç. Bak, artık gizli bir cebin var. Şimdi yapışkanlı cırt cırt al ve açıklığa yapıştır ki gerektiğinde açıp kapayabilesin. İki tarafına da şöyle birer parça yapıştır. Görünmesini önlemek için kumaşla iyice ört. Son olarak saklamak istediğin miktardaki parayı alıp ince bir şerit halinde katla. Şimdi de lastiğe sokup sıkıca kapa. Böylece çanta veya kalın bir cüzdan taşıyacağına saç lastiğini takar ve gitmeye hazır olursun. Evet, işte şekerci de geldi. Sofya'nın şansına nakit para elinin altında.
Aman parayı elinde tuttuğunu kimse görmeden saklamayı unutma. Tam sığdı. Sonra onu hemen saçına tak ki içinde para olduğunu anlaşılmasın. Bu saç şekli milyon dolar değerinde ya da içinde ne kadar saklıyorsan artık. Okula ya da ofise gittiğinizde arkadaşlarınızla selamlaşmanın biraz zor olabileceğini fark ettiniz mi? Ne demek istediğimi gördünüz mü? Bir dahaki sefere en iyisi bir uyarı levhasıyla ofise gidin. Üstünde de selamlaşma anında küpe veya gözlük takmak yasaktır yazsın. <laughs> Eh, bu biraz garipti. Evet, en iyisi tokalaşalım. Ups. Evet hanımefendiler, saçınız nasıl olursa olsun bazen güne hazırlanmak çok zor olabilir. Saçınız, makyajınız, kıyafetiniz derken olduğunuz o akıllı ve güzel insan olmak bir sıkıntı olabilir. Wow. Wow, Olivia, herhalde saçlarınla ekstradan uğraştın bugün ha? Ama hava azıcık nemlensin, saçlarınız kendi cumhuriyetini ilan edecektir. Evet, yine iyice kabardı ve dağıldı. Düz düşüneyim de düzleşsinler geri bari. Ay Emily, bugün şahane gözüküyorsun ya. Randevun mu var yoksa? Şu buklelerin güzelliğine bakar mısın? Ben de saçımı tarasam nasıl olur acaba? Bir bakalım bakalım. En iyisi önden başlayayım. Tamam, biraz dolanmışlar ama. Oluyor sanki. Oo, yumuşacık. Olivia, sanki elde etmek istediğin sonuç bu değildi. Kıvırcık saçlı her kızın bildiği üzere saçınızı taramak çılgın sonuçlara neden olabilir. Albert Einstein gibi gözükmek istemiyordum ama yapacak bir şey de yok artık. Ey, ne yaparsın? Günlük kardiyomuzu da yapmışız. <laughs> Hava da amma sıcak ya. Şu saçlarımı ensemden uzaklaştırayım biraz. Hey tokam. Of ya, bu hafta kopan onuncu tokam bu. Merhaba sevgili buklelerim. Sizin de Olivia gibi gür kıvırcık saçlarınız varsa, saçlarınızın mükemmel olduğunu ama bazen onlarla uğraşmanın çok zor olduğunu bildiğinize eminim. Oh, ne demek istediğimi gördünüz mü? Böyle basit şeylerle kontrol edilemeyecek kadar güçlüler. Evet, kıvırcık güzellikler. Bu videomuz sizler için. Ah, uzun bir haftadan sonra kız kıza çıkılan bir yemek gibisi yoktur. Teşekkürler. Yumurtalı Çin çorbası en sevdiğim. Hmm.
Iy, kimse saçının çorbaya girmesini sevmez. Ay ne fena. Amy'nin şansına o saçlarını toplayabilir, sorun yok. Oysa Sofia böyle yapamaz. Anlaşılan bu yemekten sonra duş alman gerekecek canım. Benden sana tavsiye, saçın omuz hizasından kısaysa salata ısmarla. Oh. Ah, olamaz. Çorbamdan saç çıktı. Neyse, en azından kendi saçın olduğunu biliyorsun. İştahım aniden kaçtı. Sabahları hazırlanmak bazen biraz zaman alabilir ama saçların kısaysa hiç de fazla zamanını almaz. Uzun saçlıların saçlarını kurutması kısa saçlılardan yaklaşık üç kat daha uzun sürer. Dikkat et Lana, kurutma bittiğinde kolun tutulmasın da. İyi görünüyorsun Vicky. Zavallı Lana. İşi bu hızla yılbaşına kadar anca biter. Of, hadi kurusan artık. Belki de saç kestirmeyi düşünmenin zamanı gelmiştir. Ya da saçını iki günde bir yıkamaya başla. Hadi şunu topuz yap da olsun bitsin. Pekala. Makyaj tamam. Saç yapıldı. Ay fermuarım. Of, çık şuradan. Uzun saç tabii güzel görünür ama neredeyse her yere sıkışıp kalmaya meyillidir. Çok gıcık. Oysa kısa saçlı kızların böyle sorunları yoktur. Ah, neredeyse unutuyordum. Olamaz. Dur, yardım edeyim. Ay, bayağı fena görünüyor Lana. Bazen başkasının yardımına ihtiyacın oluyor anlaşılan. Hadi gidelim, taksi neredeyse gelir. Çantamı alayım. Hey, çantam saçımı çekiyor ya. Ne? Bunun bir sonu gelecek mi? Eğer uzun saç istiyorsan acıya dayanıklılığın da fazla olmalı.